Oo, manzara da müthiş. İşte Seyşeller'i anlatan o harika manzaranın içindeyiz şu anda. Palmiye ağaçları kapımızın önünde, kuş sesleri ağaçların üzerinde ve tabii ki olmazsa olmaz Hint Okyanusu'nun en güzel tonları da balkonumuzun hemen önünde yer alıyor. Tatili burada en güzeliyle yaşayacağız ve buranın güzelliklerini de sizlere aktaracağız.
Seyşeller'in en büyük adası Mahe Adası, dünyanın en güzel adalarından biri. Bizim konakladığımız bu otel de pırıl pırıl havuzuyla, tertemiz plajları, palmiye ağaçlarıyla eşsiz dakikalar yaşatıyor bize. Yemyeşil tepeleri sırtını dayayan villa odalar kristal gibi sularla kucaklaşıyor. Avani plajı kusursuz suları, pudra gibi yumuşacık kumsalları ve granit taşlarının üstünden fışkıran ormanlarıyla yepyeni tatilcilerini bekliyor. Keşfedilmeyi bekleyen ayak basılmamış kumsallar var burada.
Zamanın durmasını istediğimiz müthiş plajların, kumsalların adresi Seyşeller ve işte biz de şu anda konaklamış olduğumuz otelin plajına gelmiş bulunuyoruz. Burada inanılmaz güzel koylar, göz kamaştıran plajlar, kumsallar yer alıyor. Burası Avani plajı. Görüyorsunuz turkuaz pırıl pırıl Hint Okyanusu'nun suları ipek gibi bembeyaz kumsallarla buluşuyor. Ve bu kumsallar, inanır mısınız, insanlar tarafından, tatilciler tarafından işgal edilmeyi bekliyor. Plajların en büyük özelliği de hemen baktığımızda görüyoruz. Bu plajların hakimi yemyeşil ormanlar, palmiye ağaçları ve okyanus da rengini hem turkuaz renginden hem de bu ağaçların, ormanların yeşil tonundan alıyor. Buraya geldik ve zamanın durmasını istiyoruz. Seyşeller dünyanın en güzel plajlarına sahip. Dünyayı geziyorum Seyşeller'de.
Spor yapmak isteyenler özgürce bu plajlarda koşuyor, yürüyor, sporlarını yapıyorlar.